Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarış oynuyoruz. Evet. Biraz turbo yaptık. Adam önüne kattığını götürüyor ama biz de götüreceğiz biraz. Adamlar bize arkadan çakıyor ha. Bize çakarsın kardeş. Evet. Uy, rampayı geçtim. Arkadaşlar mal gibi rampayı atlamadım. Şu an arkamda hiç kimseyi göremiyorum çünkü hiç kimse yok. Onları biraz daha kalçamın arkasında bıraktım. <clears throat> Arabanın kalçasında. Biraz karton yıkalım diyecektim. Kartonu yıkamadık be. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi. Evet. Gidiyoruz. Sonra doğru bir turbo daha yapalım. Finish. Evet arkadaşlar, finish yaptık. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın.